Hayvanlar aleminin en büyüleyici sırlarından birine, yani yaşamın kendini nasıl devam ettirdiğine hep beraber dalmaya ne dersiniz? Bu yolculukta doğanın akıl almaz üreme stratejilerini keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İşte bugünkü keşfimizin tam merkezindeki soru bu. Çünkü bu basit gibi görünen sorunun cevabı var ya, aslında hayvanlar alemindeki en temel sırlardan birini, yaşamın devamlılığının kodlarını gözler önüne seriyor.
İşte bu iki resim aradaki o devasa farkı çok güzel özetliyor. Bakın, solda deniz yıldızı var, yeni bir canlı oluşturmak için tek bir birey yetiyor da artıyor bile. Ama sağdaki tavuklara baktığımızda ne görüyoruz? Yeni civcivlerin ortaya çıkması için bir dişi, bir de erkek gerekiyor.
Pekala, o zaman hadi konunun biraz daha derine inelim. Bu iki örnek aslında doğadaki en temel iki üreme stratejisini temsil ediyor. Canlılığın devamı için izlenen bu iki ana yolu şimdi çok daha yakından inceleyeceğiz. İlk stratejimiz sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi eşeysiz üreme. Deniz yıldızını bir düşünün, bir partnere falan ihtiyacı yok. Tamamen tek başına, kendisinin genetik bir klonunu yaratabiliyor. Hani kopan bir kolundan yepyeni bir deniz yıldızı çıkması gibi. Yavru atasının birebir kopyası oluyor.
İkinci strateji ise bize çok daha tanıdık gelen eşeyli üreme. İşte burada tavuklarda olduğu gibi dişi ve erkek üreme hücreleri birleşiyor. Peki sonuç ne? Anne ve babasından genetik özellikler alan ama onlardan tamamen farklı, yepyeni ve benzersiz bir yavru.
İşte iki strateji arasındaki fark bu kadar net. Bir yanda tek bir ebeveyn ve genetik kopyalar, diğer yandaysa iki ebeveynin genetik mirasını birleştiren tamamen yeni ve benzersiz bir kombinasyon. Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü bu genetik çeşitlilik türlerin değişen koşullara, hastalıklara ve çevresel zorluklara uyum sağlaması için inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Şimdi eşeyli üremenin kendi içindeki o inanılmaz çeşitliliğe odaklanalım. Yavrular dünyaya nasıl geliyor? Emin olun, hikaye burada daha da ilginç bir hal alıyor.
Eşeyli üreyen canlıların bir kısmı yavrularını doğurarak dünyaya getiriyor. Şu at ve tayın da gördüğümüz gibi yavru gelişimini tamamen anne vücudunun o güvenli ortamında tamamlıyor ve sonra doğuyor.
Üstelik bu yöntemi sadece kara hayvanları kullanmıyor, hayır. Kedi, köpek ve inek gibi tanıdık memelilerin yanı sıra uçan bir memeli olan yarasalar, hatta yunus ve balina gibi okyanus devleri de yavrularını doğuruyor. Diğer yaygın yöntem ise yumurtlamak. Bu stratejide yavru, gelişimini anne vücudunun dışında bir yumurtanın o koruyucu kabuğu içinde tamamlıyor. Bu grupta inanılmaz çeşitli. Okyanuslardaki balıklardan karadaki sürüngenlere, tavuklardan gökyüzünün hakimi kartallara ve hatta buzullardaki penguenlere kadar çok geniş bir canlı yelpazesi yumurtayla çoğalıyor.
Ve geldik hikayemizin belki de en dramatik, en sihirli kısmına. Bazı yavrular için yumurtadan çıkmak sadece bir başlangıç. Asıl büyük dönüşüm daha yeni başlıyor.
İşte bu inanılmaz sürece başkalaşım diyoruz. Yani yavru yumurtadan çıktığında yetişkin haline hiç mi hiç benzemiyor ve bir dizi yapısal değişim geçirerek ata canlıya dönüşüyor.
Kelebeğin hayat döngüsü bunun en bilinen örneği, değil mi? Her şey bir yaprağın üzerindeki o küçücük yumurtayla başlıyor. Yumurtadan çıkan tırtıl, yani larva, durmadan kendini besliyor ve büyüyor. Sonra pupa evresine giriyor ve bir kozanın içinde adeta yeniden yapılanıyor. En sonunda da o kozadan muhteşem bir kelebek çıkıyor.
Ve işte o muhteşem döngü karşınızda. Her aşama bir sonrakine hayat vermek için var. Bu sadece bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi değil, aynı zamanda yaşamın kendini nasıl sürekli yenilediğinin ve devam ettirdiğinin mükemmel bir kanıtı. Doğa gerçekten de büyük bir sanatçı.
Bir başka başkalaşım ustası da kurbağa. Suya bırakılan yumurtalardan balığa benzeyen larvalar çıkıyor. Bu larvalar bizim iribaş dediğimiz ve solungaçlarıyla nefes alan canlılara dönüşüyor. Zamanla bacakları çıkıyor, kuyruğu kayboluyor ve karada yaşayabilen bir kurbağa haline geliyor.
İşte o inanılmaz dönüşümün tamamı. Bu sadece fiziksel bir değişim değil, adeta bir yaşam tarzı devrimi. Düşünsenize, tamamen suda yaşayan ve solungaçlarla nefes alan bir canlıdan hem karada hem suda yaşayabilen akciğerli bir canlıya evrilmek. Yaşamın uyum yeteneğinin bundan daha iyi bir kanıtı olabilir mi sizce?
Peki yavru dünyaya geldikten sonra ne oluyor? Hikayenin son bölümü de ebeveynlerin yavrularının hayatta kalmasındaki o kritik rolüyle ilgili.
Bu gerçekten de çok önemli bir soru. Acaba bütün yavrular ebeveynleri tarafından bakılıp korunuyor mu, yoksa bazıları için hayat en başından itibaren tek başına bir mücadele mi?
Doğanın en şefkatli anlarından bazıları işte bu sahnelerde gizli. Yavrularını doyurmak için sürekli yiyecek taşıyan bir kuş ya da yavrusunu sütüyle besleyip onu her türlü tehlikeden koruyan bir anne. Bu, hayatta kalma şansını inanılmaz derecede artıran müthiş bir ebeveyn yatırımıdır.
Şimdi burada çok kritik bir nokta var. Bu tabloya bir bakın. Memeliler ve kuşlarda yavru bakımı oldukça yaygınken çoğu balık, kurbağa ve sürüngen türünde yavru bakımı diye bir şey neredeyse hiç yok.
Bu gerçekten de şaşırtıcı, değil mi? Düşünsenize, bu canlılar için hayat, yumurtadan çıktıkları o ilk andan itibaren tek başına verilen bir hayatta kalma mücadelesi demek. Hiçbir ebeveyn yardımı olmadan tamamen içgüdülerine güvenerek yola devam etmek zorundalar.
Bugün gördüğümüz bütün bu yöntemleri şöyle bir düşündüğümüzde vardığımız sonuç şu: tek bir doğru yol yok. Her bir strateji, kendi koşulları içinde yaşamın bir şekilde devam etmesini sağlayan mükemmel bir adaptasyon.
Karşılaştığı her zorluğa bir çözüm üreten yaşamın bu inanılmaz esnekliği ve yaratıcılığı gerçekten de hayranlık uyandırıcı. Bu macerada bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.